Herkese selam arkadaşlar. Taraftar Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Başakşehir maçına konuk olduk. Fenerbahçe 3-1 galip geldi. Taraftarlara maç hakkında yorumlar alacağız. Lütfen tüm futbol severleri kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Lütfen bu kadar emek veriyoruz. Yağmurlarda geliyoruz. Lütfen bir abone olmayı çok görmeyin lütfen. Buyur abi, size gelin şöyle yaklaşın.
Allah galibiyet aldık ama yani takımın futbolundan hiç memnun değilim bir kere. 10 kişi kaldıklarından itibaren bizim çoktan bu skoru hani 3-0 4-0'a kadar götürmemiz gerekiyordu. Futboldan memnun değilim. Ya bir şekilde kazandık. Şampiyonluk da zor gözüküyor. Daha bu saatten sonra pek bir umudum yok ama işte geliyoruz ya.
Teşekkür Sana! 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 Şampiyon! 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 Kırmadım seni, yapalım. Buyur abi.
Abi Ali Koç bugün haberlerde gördüm. O UTG'de liderini Ali Koç istifa diye bağırdığı için biletini iptal ettirmiş. Sadece şunu söylemek istiyorum. O herif ve o yönetim gidici. Elbet bir gün gidecek ama biz mezara kadar Fenerbahçe'yiz. Biz burada kalacağız. O herifler bir gün gidecek ama biz burada kalacağız.
Teşekkür.
Yeah, but today we win, so I don't know what to shout.
Bro, what the problem? What your problem?
Okay, today we win, so the result was good, but actually there was some problem, let's say.
Heung-min Son.
Okay, first, Kuzey Kore 날래, Kuzey Kore 날래, Kuzey Kore 날래, Kuzey Kore 날래, Kuzey Kore 날래.
Thank you. Thank you. Ederim.
Abi Dzeko'nun yediği kafayı Galatasaraylı bir futbolcu yeseydi 3 takla atar, 3 saatte yerde yatardı. Karakter böyle bir şey. Her takıma nasip olmaz. Her takımda karakterli oyuncu yok. Görüyoruz Torreira'yı, Muslera'yı, Barış Alper'i. Bak ne dediler? İşte 2 sene sahalardan uzak kalacak. Bir sene çapraz bağları koptu bilmem ne. Bak yarın Trabzonspor maçında kadroda. Abi işte bunlarla bu yerlere geliyorlar.
Yapı dedikleri bu mu abi?
Abi yapı dedikleri tam da bu ama abi badem bıyıklarını falan bırak zaten. Görüyorsun zaten. Neyse abi teşekkür ederim.
Peki şampiyonluk şansını ne görüyorsun Fenerbahçe'nin?
Daha 3 puan kaldı.
Oyundan memnun musun?
Galatasaray'ın oynanmamış bir maçı var. Mücadele var, hırs var, istek var. Fenerbahçe'de bir tek şey eksik olan şanssız bir takım. Gerçekten şanssız bir takım. Bu şanssızlığı da atlatırsak niye şampiyon olmayalım abi?
Yönetime güveniyor musun peki abi?
Abi şimdi yönetimle bir ilgisi yok ya. Gerçekten yok. Elinden geleni yapıyor. Hani Ali Koç'u destekliyor muyum? Sevmeyen bir adamım. Aziz Yıldırım'ı destekleyen bir adamdım. Getirdi 20 milyon euroya El Nesri'yi aldı.
Ondan sonra işte Amrabat'ı aldı. Atletico Madrid falan istiyordu. Takım kötü değil. Takım çok iyi de oynayamıyor, oynayamıyor, oynayamıyor.
Fenerbahçe taraftarı olurum.
Galibiyet için ne düşünüyorsun?
Çok güzel şeyler düşünüyorum. Kimse biz bitti demeden kimse bitmedi. Biz Fenerbahçeliyiz. Biz dünkü adam dedi, biz Fenerbahçeliyiz.
Son sözü Fenerbahçe söyleyecek.
Biz son sözüm Fenerbahçe. Dar ağacında olsa bile Fenerbahçeliyiz biz. Bizi yok dünkü çökte bırakmadık. Bizim canımızı kimse sıkmasın. Biz Fenerbahçeliyiz. Yarın bir Trabzon kahpelik yapmasın yeter ki. Trabzon kendi oyununu oynasın. Kendi oyununu oynasın. Biz her türlü biz yolumuzdayız. Biz kimsenin üçünde beşinde olmadık.
Teşekkür ederim.
Biz adam gibi puanımıza baktık, yolumuza baktık. Ama onlar her zaman kendince bir yollara bakıyorlar. Ne yolları var, ne anlatmaya çalışıyorlar, ben onların hiçbir şeyini anlayamıyorum. Ben hiçbir şeyini anlayamıyorum. Ben çünkü Fenerbahçe'de yine Fenerbahçe taraftarı olarak bugün kimse gelmez dediler. Bunu yine bugün doldurduk. Biz Fenerbahçeliyiz. Doğru mu?
Teşekkür ederim abi. Buyur abi.
Fenerbahçeliyiz. Son sözümüz Fenerbahçe.
Aziz Baba gelsin. Aziz Baba gelsin.
Hocam yönetime
Aziz Baba gelsin. Aziz Baba gelsin.
galibiyet aldınız abi. Oyun için ne düşünüyorsun?
Aziz Baba. Gel gel. Merhaba öncelikle. Bugün bizim için çıkış maçı olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Yani bu kadar yağmurlu, bu kadar kötü bir havada bayağı yoğunduk. Yani neredeyse %80'i %90'ı doldu stadın diye düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar ne düşünüyor. Bence yeniden dirildiğimizi düşünüyoruz. Tekrardan liderliği bir kere alacağız, bir daha bırakmayacağımızı düşünüyoruz. Yani bu durumda şu an hani Ali Koç'u eleştirip aslında gitmesini ben de istiyorum şahsi olarak. Bütün arkadaşlar istiyor ama şu an yani bizim kenetlenip bir an önce yani seriye bağlayıp bir an önce liderliği alıp tekrar devretmememiz lazım ki anca böyle şampiyon olalım. İnşallah yani 10 yıl falan oldu. İnşallah şampiyon oluruz ve buraları bayram yerine çeviririz. Bütün Fenerbahçeliler yani ben 2013-14'te burada en son kutladım. Herkes dört gözle bekliyor. Yani bütün İstanbul, bütün Türkiye böyle bir yani şampiyonluk görmeyecektir emin olun. Ama inşallah sezon sonu şampiyon olacağız beyler.
Galibiyet için.
Şu an galibiyet için çok mutluyuz. Biz Aydın'dan geliyoruz buraya. Kilometrelerce yol çektik. Biz taraftarız. Burada şampiyonluk görmek istiyoruz. Ama ruh lazım. Bize Amrabat gibi adam lazım. Şu an eğer berabere kalsaydık Mourinho'nun hatasıydı. Osayi dururken Mert Müldür bence boşunaydı. Hadi Amrabat sarı kart gördü. İsmail'le değiştirebilirsin. Ama bakın Becao sakatlandı. Böyle kaldık ama takım yine yapacağını yaptı. En-Nesyri kuyudan çıktı. Şampiyonluk geliyor. Hazır olun.
Bence oyun gene kötüydü. Yani iki tane maç mağlubiyetle sonuçlanmıştı. Gene bir rahat bir şekilde biz bu maçı alıyoruz diyemedik yani bence. 10 kişi kaldı diğer takım.
Fenerbahçe'de oyun yok abi. Bu nasıl bir şeydir yani? Birbirleriyle oynamamış takımı sahaya çıkartıyor. İlk 11 bence hatalı bir ilk 11'di gene aynı şekil. Birbirleriyle alışmış takımı çıkarmadı sahaya. Sonra şut olarak şut çekemiyoruz. Takım oyunu denen bir şey yok bence Fenerbahçe'de. Zaten yediğimiz golde zaten rehavete kapıldık gene. Rehavet sonucu olan bir goldü. Bence bu gidişatın devam sürmeyecek bence. Biz devam edemeyeceğiz bu galibiyet serisiyle. Mourinho'ya veda edeceğiz gibi geliyor. Çünkü Fenerbahçe gerçekten istediği oyunu oynayamıyor. Yansıtamıyor. Belki sahaya yansıtamıyor ama bu hata teknik direktöre yazar abi. Teknik direktöre yazar. 1-1 maç bitseydi teknik direktöre yazacaktı zaten. Yani sen orada sarı kart yiyor tamam Amrabat. Onu çıkart. BK sakatlandı, 10 kişi kaldık yani. Bu sana yazar abi. Bunu öngörmen gerekiyor yani. Ama bence dediğim gibi Fenerbahçe bu sene de biraz zorlayacak gibi geliyor ama inşallah oluruz.
Teşekkür ederim.
Ben ilk önce derbi haftasına gitmek istiyorum. Ya derbide rezalettik. Derbiden neden başlıyorum? Çünkü derbileri kazanamazsak şampiyon olamayız. Geçen sene normalde Trabzonspor maçı bir derbi olarak görmem ama geçen sene mesela bir Trabzon maçını kaybettik diye şampiyonluktan olduk. Yani ben anlam veremiyorum. Çok kötü 11'lerle falan çıkıyor. Mesela bu Samet. Samet iki maçtır ne yani ben anlamıyorum. Gol atınca oynama şey mi geliyor yani? 11'e çıkma şeyi mi geliyor? Anlam veremiyorum. Ya bu sene bugün de öyle böyle kazandık. Ama yani ben bilmiyorum ya.
Teşekkür ederim.
Ben bir daha
Buyur abi.
Ben sadece bir şey merak ediyorum.
Söz veriyorlarsa yapacaklar. Bu taraftar her şeyi hak ediyor. Söz veriyorlarsa yapacaklar. Buradan Acun'dur, Ali Koç'tur hepsine. Hepsine bir mesajımız burada. Buradaki insanların hiçbiri Fenerbahçe'den çok hiçbir şeyi sevmiyor. Biz Fenerbahçe'yi seviyoruz. Biz Fenerbahçe'nin galibiyetine de, mağlubiyetine de, her şeyine de canımız feda. Ama artık şampiyon olup bu dünyayı yakmak istiyoruz ya. Biz şampiyon olalım. Bizi şampiyon yapın. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim abi.
Abi ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Sadece bir şey. Bu Mourinho abi Mert Müldür'den, Tadiç'ten ne buluyor bilmiyorum. Abi veliaht mıdır? Annesiyle sonradan mı tanıştı bilmiyorum. Abi hiç çıkmıyor bu adam. Kurtarıcımız gibi girdi. İrfan Can garibim çıktı. Star bizim için İrfan Can. İrfan Can! İrfan Can! İrfan Can!
Teşekkür ederim abi.
Kardeşim 3000 kilometre. Çoluğumuzu çocuğumuzu bıraktık. Hanımımızı bıraktık geldik. Doğru mu? Doğru. Doğru. Bakın biz 5 tane değişiklik yapmışız. Abi son dönem 10 dakika 5 dakika mı? 7-8 dakika. 7-8 dakika bayağı 10 kişi oynadık biz ya. Normal mi? Abi normal mi bunlar?
Eksiklik ne abi? Nerede eksik?
Hayır, bunun Hayır. Yönetim değil.
Bekle beyler, dur dur. Dur dur.
Yaklaş abi, gel sen bana.
Yönetimle alakası falan yok. Ali Koç da bizim, Aziz Yıldırım da bizim, her şey bizim. Bunda bir sıkıntı yok ama biz ne zaman rahat bir maç izleyeceğiz baba? Ne zaman?
Abi.
Tek yapacak bir şey var. Şimdi bir dakika. Bak
Abi.
tek bir saniye. Bir tek bir şey gerçek var arkadaşlarım, buna katılalım. Bizim renklerimiz güzel. Başka bir şey konuşmayacağız. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz.
Galatasaray.
Şöyle bir şey yapacağız.
17 takımı kardeş yapan babaya Fenerbahçe denir.
Baba bak, herkes
Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük spor kulübüdür.
bütün
17 takımı tek takım Fenerbahçe'dir.
Bütün takımlar abi, 18 tane takım bize karşı top oynuyor. Hakemler dahil, yönetimler dahil, ne bileyim yani politikaya girmek istemiyorum. Ama politika da bize karşı. Kendinize iyi bakın.
En büyük. Şimdi ben genel olarak konuşayım.
Evet abi, buyur abi.
Bir dakika.
Buyur abi.
Bugün ben bir dakika. Bugün ben taraftarımıza teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel. Bir dakika.
Vallahi çok güzel.
Çok güzel bir maç çıkardık. Lakin şöyle bir ben gerçekten bugün izlediğim maçtan keyif aldım.
Buyur abi, sen yorumunu yap abi.
Ben abi bir dakika ya. Abi bir dakika abi ya.
Herkes içini döksün abi.
Abi ben bugün izledim maçtan keyif aldım. Gerçekten her şey bir dakika, ben her şeye herkese çok teşekkür ederim. Gereken yapıldı. En büyük Fenerbahçe. Bu kadar basit.
Abi en büyük Fenerbahçe. Ama şu Maximin biraz yapmak çökün abi. Bulmaca çökün. Allah aşkına.
Abi Aziz Baba evlatların işiyor.
Abi 10 hafta forması şansın. Biraz bulmaca çökün abi.
Abi yıllardır 6 yıldır başarısı olmayan bir başkanı taraftar hala neyin destekliyor? Neyini destekliyorsunuz? Aziz Baba bir sene şampiyon olamadı, ülke yerinden oynuyordu. Lütfen gelin yerinize. Oo! Aziz Yıldırım! Oo! Aziz Yıldırım! Oo!
Bugün gerçekten zorlu mücadele oldu. Ben burada da Fenerbahçe camiamızı yine tebrik ederim. Güzel mücadele ortaya koydular. Lakin bugün çok sakatlarımız vardı. Bunlar tabii işin şanssızlığıydı. Ben burada sadece demek istediğim olay şu. Deniz Türüç. Bak sen bu camianın ekmeğini yedin. Kalkıp ihanet etme. Bak ayıp ediyorsun. Bu sana yakışmıyor. Ben bunu söylemek istiyorum. Ayrıca bir konuda değinmek istiyorum. Geçen benim mahkemem vardı. Arda Kardeşler denilen hakem beni mahkemeye verdi. Ben mahkemeye çıktım. Ben şunu da söylemek istiyorum. Sayın Hacı Osman'a buradan seslenmek istiyorum. Lütfen bu hakemlere artık bir ayar mı veriyorsunuz? Ne veriyorsunuz? Artık bunlara bir çözüm üretin. Ya kardeşim ben buradan maça geliyorum. Buradan maça geliyorum. Tonlarca para döküyorum. Kombine alıyorum vesaire. Ne olacak? Bizim hakkımızı kim savunacak? Nerede yönetim? Nerede spor bakanı? Nerede şey? Bakın lütfen rica ediyorum bu Arda Kardeşler gibi hakemden artık düdük astırın yani. Lütfen bitirin artık yani. Rica ediyorum bitirin yani.
Evet abi, ne düşünüyorsun? Galibiyet seni tatmin etti mi?
Merhabalar. Merhabalar.
Bu adam çok yarraklı bir adam. Arkandayız.
Ne demişti? Ne demişti Aziz Baba? Ben öyle bir babanın oğluyum ki beni hiç kimse tehdit edemez. Biz öyle bir takımın taraftarıyız ki bizi o bu falan filan kimse bizi yıkamaz. Biz yine buradayız. Biz yine buradayız. Yine buradayız. Yine yıkılmayacağız. Ama kötü müyüz? Kötüyüz. Çok kötüyüz. Ama bizi kimse yıkamayacak. Ama Aziz Baba da olmadan bu takım adam olmayacak.
Teşekkür ederim abi.
Nokta.
Evet abi, maç yorumu alalım abi.
Abi 11-10 kişi kalan takıma çok iyi futbol oynamadık.
Hemen abi, hemen, bitiriyorum.
Gerçekten 5 tane atmamız lazımdı yani.
Tamam abi. Abi yorum yapsın.
Söyledim. Söyle kanka.
Abi Ali Koç istifa, başka bir şey demiyorum.
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç
Abi bugünkü maç bizim için çok zor geçti.
Ne olursa koskoca takımı ne hale getirdin?
Hala
Ne hale getirdin?
Abi çok zor maçtı bence bizim için. 11 kişiydik. Başakşehir 10 kişi oynadı. Gerçekten çok zorlandık. Bu taktik açılmadı. Ondan sonra herkes gördüğü gibi 1-1 oynadık. 1-1'e girdik o maça. Başakşehir bir golü attı. Ondan sonra çok son dakikalarda hepiniz gördünüz çok zor mücadele maçı çevirdik. Böyle devam gidemez. Şampiyon olmak istiyorsak bütün takımları yıkacağız ve kazanacağız. Taraftar arkamızda, takımın arkasında kalsın ve inşallah senenin sonunda şampiyon oluruz Fenerbahçe camiası için.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.
Evet, kısa bir yorum alalım abi.
Abi güzel maç. 5 tane atmamız gerekirdi en az. İyi bir oyundu. Takıma başarılar diyelim. Bu sene şampiyon olacağız.
3-1 kazandık ama ben şunu söylüyorum. Bugün Samet olsaydı biz değil 3 tane bir tane atamazdık. 5 tane yerdik.
Yani çok basit. Samet'i takımdan gönderin. Mert Müldür de oyunu aldı. Mert bugün o kadar kötü değildi ama normalde de Mert'in çok hatası var. O da bize çok puan kaybettiriyor. Bu da bizi şampiyonluktan ediyor. Yani Mert de Samet'in takımdan gönderilmesi lazım. Bu ikisiyle olmaz. Yani kesinlikle yani.
Peki şampiyonluk adayı sizce en büyük kim?
Abi şu an Fenerbahçe Galatasaray arasında gider şampiyonluk bence derbiler bilirler. Yani önümüzde Galatasaray derbisi olacak ligin ikinci yarısında. Yine Trabzonspor maçı falan olacak. Onları yenersek ben şampiyon olacağımızı düşünüyorum ama derbilerde takılırsak şansımız yok. Galatasaray çok iyi gidiyor çünkü. Yani bence biraz hakem desteği de var bunun içinde. Yani derbiyi kazanamadan şampiyon olamayız.
Teşekkür
Abi Berke Özer sakatlandı ya Eyüpspor'da. Haftaya Fener'le maçı var. Galatasaraylılar Instagram'da falan paylaşmışlar. Diyorlar ki yapı var falan. Fener'e gelince yapı, Galatasaray'a gelince derin Galatasaray diye paylaşıyorlar. Bunu açıklasınlar. Fener'e gelince hep yapı oluyor zaten. Onlar dürüst. Hepsi hakem abi.
Soru cevap şeklinde.
Maç ne düşünüyorsun maç hakkında? Fenerbahçe'nin gidişatı hakkında.
Ya Fenerbahçe'nin gidişatı bu Ali Koç'un istifası için ben takımın oynamadığını düşünüyorum bilerek. Ondan sonra bu Ali Koç'un da acili olarak, çok acil olarak istifa etmesi gerekiyor. Hani istifa da bir hizmettir yani. Bu burada takımı kötüye çekeceğine istifa etsin. Hani bir gerçek Fenerbahçeli olarak istifa etsin. Takımı daha güzel yerlerde görelim. Burada bu sokaklarda şampiyonluk kutlayalım, anladın mı? Ben bu adamın Fenerbahçeli olduğunu düşünmüyorum. Tamamen de ihanet ediyor bize. Ben kesinlikle bu yapılanları da doğru bulmuyorum. Az önce kardeşim dediği konuya da çok değinmek istiyorum. Biz yapınca yapı oluyor. Galatasaray yapınca derin Galatasaray oluyor. Hiç öyle bir şey yok. Biz burada alnımızın akıyla çıkıyoruz. Bak bugün Dzeko'nun kafası yarıldı. Hiçbir şey çalmadılar. Kaç tane penaltımızı vermediler. Tadiç orada korner pozisyonunda yerde yattı. Hiçbir şey demediler. İşte bize gelince yapı oluyor. Onlar da derin Galatasaray oluyor. Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Ali Koç'un da acil olarak istifa etmesini gerektiğini düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Abi ben 8 yaşındayım. Şimdi 8 yıldır şampiyon olmak için her sezon resmen buraya geliyorum. İkide bir forma alıyorum yani. Her sezon forma almak zorundayım ben. Ali Koç'un istifa etmesi gerekiyor. Her zaman Aziz Yıldırım şampiyon etti yani takım abi.
Aziz Yıldırım mı istiyorsun?
Evet.
Sen bile bunu söylüyorsan. Şampiyonluk yüzü görmedi. Çocuk görmedi.
Gel abi sen de kısa bir yorum.
Gitmesi taraftarıyım. Yani kulüpte taraftar futbolcu gitti. Teknik direktör değişti. Bir tek yönetim değişmedi. Demek ki olmuyor. Yani bu kötüdür, iyidir. Adam şirketleri yönetiyor. Burası bir yüzyıllardır bir çınar burası. Yönetemiyor demek ki. Yönetemiyorsa uygun bir şekilde istifasını etsin. Biz de gelelim heykelini dikelim buraya. Dostça ayrılalım. Olmuyor abi, olmuyor.
Vallahi kazanmamız iyi oldu gerçi ama İyi oynamadan yine kazandık bana göre. İlk 30 dakikası iyi bir maç. Ondan sonrası yok. Zaten Mourinho'nun yapmış olduğu 60. dakika 5 değişiklik. Sonra bir sakatlık geldi. Bu kadar tecrübeli bir hoca bunu yapması yani düşündürücü. Bizdeki puanlaması çok düşük diye düşünüyorum ben Mourinho'nun.
Sakıncalı adam siz de basın olarak.
İnşallah böyle gitmez diye düşünüyorum. Hoca böyle gitmez inşallah.
Sorun nerede abi peki sizde? Fenerbahçe niye rahat galibiyet alamıyor?
Sanki hoca ile futbolcular arasında bir sorun varmış gibi. Özellikle bugün İrfan'ı 2-3 kere azarladı yani sahanın içinde. Bence İrfan da bugün iyi oynuyordu. Belki sakatlanmasın diye onu çıkarttı ama bence yanlıştı yani. İrfan'ın çıkması yanlıştı. İrfan kalmalıydı.
Peki sizce şampiyon kim olur abi bu sene?
Yani şampiyonluk ortada %50 %50.
%50 mi? 6 puan var ama.
Olsun 6 puan olsun, 8 puan, 9 puan geriden gelip şampiyon olmuşluklarımız da var yani bizim.
Öncelikle bu gidişat iyi, kötü gidişat.
Yaklaş biraz kanka.
Benim sabah 5'te işim var abi. Ben işimi bırakıp buraya geliyorum ya, yağmurda, çamurda. Diken üstünde maç izliyoruz abi. Ben hiç sevmiyorum öyle. Geçen sezon ilk yarılarda 5-0 koyuyorduk, 4-0 koyuyorduk. İlk yarı rahat rahat maç izliyorduk. Şimdi olmuyor abi. Ali Koç diyor ki ben varken bu takımı şampiyon yapmazlar. O zaman istifa et abi. Niye duruyorsun hala? Bizim gençliğimiz yedirdin. Ben 10, 15 yaşıma geldim abi. 2 yaşında şampiyonluk gördüm. Daha hiçbir şey hatırlamıyorum abi. Aziz Yıldırım evlatlarını düşüyor baba.
Abi şampiyonuz. Rahatız yani okula rahat gideceğim dediğim o kadar.
Teşekkür ederim. Abi var mı senin düşüncen?
Valla şampiyon Fenerbahçe.
Teşekkür ederim.
Ya ben Ali Koç hakkında değil de daha çok Mourinho hakkında konuşacağım. Şimdi İsmail Kartal geçen yıl 99 puan toplamış. Adam tarihin en iyi futbolunu oynatmış. Yani çoğu taraftara göre biz gerçek şampiyonduk. Hatta çoğu kamuoyuna göre, sadece Fenerbahçelilere göre değil. Biz gerçek şampiyonduk geçen yıl. Bunu gösterdik. Galatasaray'ın sahasında da gösterdik. Burada da Fred'i cezalı duruma düşürdüler biz kazanmayalım diye. Her şey planlıydı. Geçen yıl biz gerçekten şampiyon olduk ama bizi belli güçler şampiyon yapmadı. İsmail Kartal'ı sen niye gönderiyorsun? Bugün 10 kişi Başakşehir gelmiş bize gol atıyor. Kafa golü atmasak belki kazanamayacaktık. 10 kişi Başakşehir'i yenmekte zorlanıyoruz biz artık. Böyle bir takıma dönüştük. İsmail Kartal'ı gönderiyorsun, tutuyorsun. Saçma sapan bir futbol oynuyoruz biz şu an. Mourinho, Mourinho görüyoruz Mourinho'yu. İsterse dünyanın en iyi teknik direktörü olsun. Ben Fenerbahçe'ye ne kattığına bakarım. Fenerbahçe hiçbir şey katmadı. 6 ayda oyunumuz çok geriye gitti. Bir de üstüne o kadar para harcadık. Adam bir de kaçacak 2-3 aya. Yani bir de tazminatını ödeyeceğiz adamın. Böyle saçma sapan bir şeye hiç gerek yoktu. Umarım en kısa sürede İsmail Kartal geri gelir.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Taraftar Notları kanalına abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Yağmurlu havadan Fenerbahçe'den selamlar sizlere, herkese hayırlı akşamlar.